Evet oğlum, bak bakalım buraya. Nasıl hissediyor bu kurabiye?
Şey.
Nasıl hissediyor?
Şaşırmış.
Harika cevap. Şaşırmış. Peki bu kurabiye?
Korkmuş.
<gasps> Korkmuş. Peki ya bu kurabiye? Yani?
İğrenmiş.
İğrenmiş. Tamam. Tamam, sen koy bundan sonrasını. Nasıl hissediyor?
Mutlu.
Ha, mutlu. Koy bakalım. Şuraya da bak.
Tamam.
Nasıl hissediyormuş oğlum?
Kızgın.
Kızgın. Ha. Peki ya bu?
Üzgün.
Üzülmüş. Şimdi bak. Aras ve Gökhan adında iki tane arkadaş varmış, tamam mı? Bu Gökhan yüzüne bir tane maske takmış, kafasında da bir tane cadı şapkası koymuş. Sonra gitmiş Aras'ın yanına, aniden bö diye bağırmış. Sence Gökhan bö diye bağırınca Aras kendini nasıl hissetmiştir?
Üzgün.
Üzgün mü? Bak bakalım, sence Aras kendini nasıl hissetmiştir?
Korkmuş.
Korkmuş. Harikasın sen. Çok korkmuş Aras. Bakalım Aras'a. Korkmuş mu? Evet, Aras çok korkmuş. Aras neden korkmuş?
Çünkü cadı ona hı dedi.
Çünkü onu hı deyip onu korkutmuş. Harikasın sen. Onu yerine koyabilirsin. Bir kart daha alalım. Toprak diye bir tane çocuk varmış. Bu Toprak arkadaşlarıyla top oynamak istiyormuş. Ama arkadaşları onunla top oynamıyormuş. Onu oyununa almıyormuş. Sence Toprak arkadaşları onu topla oynatmayınca kendini nasıl hissediyordur?
Üzgün.
Üzgün. Nerede üzgün kurabiyemiz? Süpersin sen. Toprak çok üzgün. Peki Toprak bakalım. Üzgün mü?
Üzgün.
Evet. Neden üzülmüş Toprak?
Çünkü o bahçede, çünkü ona oynamıyorlar.
Onunla top oynamıyorlar. Harika cevaplar veriyorsun ya. Bravo oğluma benim.